İpek Yolu Belediye Başkanı kayyum döneminden bu yolun alternatifi açılış şeklinde komple açılması lazımken burada üç dört tane Rus pazarı arkadaşların şu anki baraka şeklinde bırakıldıkları için şu anki sitede oturan iki yüz elli kişilik bir hane var. iki yüz elli çarpı üç yaptığın zaman yedi yüz elli kişilik bir hane oluyor. Bu ne olur? Bir köyün daha fazla mevcutunda insanlar burada oturuyor. Bu insanlar hepsi burada mağdur. Şimdi arkadaşların bazıları burada kendilerine yatırım amacı bir şekilde bir esnaflık yapıp alternatif şekilde iki bin on sekiz on dokuz yıllarında burada kendi imkanlarıyla mesela altını olabilir, arabasını satmış olabilir, farklı bir şekilde kredi çekip burada dükkan almışlar. Şu an bu dükkanların yüzde yetmişi sıfır bazında kullanılıyor, depo olarak kullanılıyor. Yani normalde eğer ki bu çıkmaz bir yol olacaksaydı o zamanki İpek Yolu Belediyesi'nin şu anki yapılan bu iki ana halterdeki binalara yapı ruhsatı verilmemesi lazım. Ya burada bir nokta soru işareti var. Acaba neden imar verildi? Neden bu proje verildi, sunuldu müteahhide? Acaba herhangi bir çelişki mi var? Bundan dolayı bu sıkıntının giderilmesi için bu yolun alternatifi neden açılmıyor?
Neden yol açılmıyor?
Acaba Rus pazarının etkisinden mi kaynaklanıyor? A, A partisi, B partisi diye mi sıkıntı yaşıyor? Burada insanlar mağdur. Mağduriyetimizi dile getirmek için burada bir İpek Yolu Belediyesi'nin herhangi bir söz konusu çalışma durumu pasif, zayıf durumda, biz şikayetçiyiz zaten. Biz şu an mesela ben kendim de yöneticiyim bakan sitesinde iki bin yirmi yılı tarih, e, zamanında o zamanki Mehmet Emin Bilmez döneminde yol çalışması Sağlık Sokak'taki ikinci bir alternatif beş yol yolu açılıp bu yolun alternatif geliş hesabını yapıp bu sefer çift yol bazında yapıldı. Şu an mesela biz otuz kişi bakan sitesinin hanesinde oturuyoruz. Bizim mahkememiz şu an kamulaştırma devam ediyor. Öyle bir sistem bırakılmış ki mahkeme kamu kuruluşlarında da böyle dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şey. Mesela adam satış yapamıyor binasına, kredi çekemiyor. Neymiş efendim? Şerk olmuş.
Ben burada bin dokuz yüz yetmişten beri arsa sahibiyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında burada on sekizinci madde uygulamasını ilk yapan eski belediye başkanı Aydın Talay vardı. Aydın Talay bizim arsalarımızdan yüzde otuzluk bir D O P payı keserek benim burada iki bin beş yüz metrekare arsam varken neredeyse sekiz yüz metrekaresini yol için bizden kesti. E bu arada geçen süreç içerisinde bu ne yolumuzu açtı ne şey yaptı. Şu an benim sekiz yüz metrekare arsamı bana geri verirse burada çok güzel bir para edecek. Ama bana e, Yolu aşmadığı gibi çıkmaz sokak getirip dayandırmış buraya, Rus pazarına. Bize de ruhsat verdi. Biz binamızı yaptık. Binamızdaki şu an dükkanlarımız hepsi boş. Biz normalde vergimizi ana caddeye göre veriyoruz. Şey, e, vergilerimizi veriyoruz. E, bir şey olduğu zaman ana caddeye göre işlem görüyoruz. Ama bizim dükkanlar hepsi kapalı. Yani depo olarak kira vermişiz. elli bin lira kirası olan bir dükkanı vermişiz beş bin lira. E, bizim mağduriyetimiz bundan dolayıdır. Daha önceki belediye başkanları da geldiler, kayyumlar. Dediler biz açacağız, biz buraya kadar getirdik. Bundan sonrası da peyderpey açacağız. Hatta onun şeysi de var, röportajı da var bende. Şu an bulamadım. Ben o zamanki Sinan e, Sinan Aslan'la konuştum. Dedi biz buraya kadar getirdik, bundan sonrakini açacağız. E, aradan geçen süreç içerisinde açmamışlar. Biz mağduruz. Burada iki yüz elli tane daire vardır. Bir de